Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani bir iki üç dört beş saat önceki videomun devamını çekeceğiz. Çekeceğiz. Neyse, ben çok saçma konuşuyorum. Ee, şimdi üstünü giyinip dışarıya çıkacağız. Ondan sonra bir sürü yerleri gezeceğiz arkadaşlar sizlerle. O zaman uzun sürdürmeden hazırlansak mı? Na na na. Hazır, hazır, hazır söyleyemiyorum. Hazırlanalım. Hazırlanmasına da. Arkadaşlar benim futbol kıyafetim yok farkındaysanız. Futbol kıyafetim kayboldu. Ay arkadaşlar böyle sıra sıra elbiselerim tekrardan kaybolmaya başlıyor. Ne yapıyoruz o zaman? Ben tekrardan gidip almak istemiyorum. Ay arkadaşlar birazcık tırstım.
Çık oradan çık.
Niye? Neyse arkadaşlar.
Neyse ben de Granny videosu çekeyim bugün.
Ben hazırlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım videoyu. Hazırlanıp geldim. Üstüm falan giydim. Tişört falan giydim. Suyumu alacağım. Anahtarımı alacağım da yolda gelirken çanta alacağım arkadaşlar. Çünkü eşya falan yok yanımızda. Çantamız falan da yok. Onun için oraya gidip alacağım. Yani suluğumu almaya gerek yok. Zaten birçok yerlere gittiğimizde mesela kafeye falan da gideceğiz. Orada su içebilirim. Yani orada su alabilirim diye düşünüyorum. O zaman gidelim. Dim dim dim. Aa, arkadaşlar. Bunlar bizim kıyafetlerimiz değil mi? Oha, çok mutlu oldum ben şu anda. Bu üstlerimizi koyalım. Şuraya futbol kıyafetimizi de giyinir sonradan. Şöyle iki kat iki kat aşağıya koyacağım. Tamam. Futbol kıyafetimi giyiyorum arkadaşlar ben. Durduruyorum. Evet arkadaşlar giyindim geldim. O zaman yani tişört falan giymek çok zor. Çünkü o kadar geniş falan değil bu oyun kısmı. Çoraplarımı falan giydim, ayakkabımı falan giydim. Uzun sürüyor yani. Böyle olduğuna bakmayın, uzun sürüyor. Yani tabii oyunda sadece. <laughs> Gerçek hayatta o kadar uzun sürmüyor.
Gidelim. yüz abone olunca e, yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Şu anda on üç aboneyiz. Yani sizlere çok teşekkür ederim. on üç abone olduğumuz için sizlere teşekkür ediyorum. Aslında e, bu on üç abone say abimin sayesinde oldu. on üç abonem. Hmm, çok mutluyum. Neyse o zaman uzun sürdürmeden gidelim. Evet arkadaşlar, başlattım. Yeni açıldı bu arada şu anda. İlk önce şuraya gideceğim. Kamera, kamera falan alacağım. Kameram lazım çünkü. O yanında kamera lazım oluyor bana arada sırada. Onun için kamera almazsam olmaz yani diyebilirim sanırım. Merhabalar. Merhabalar. Neye bakmıştınız acaba sizler? Sizler derken? Yani daha doğrusu siz. Hı, tamam. Böyle eşya falan alacaktım da. Peki alabilirsiniz. Ne alacaktınız? Şey falan, kamera falan alacaktım. Sizde var mı acaba? Var tabii ki, olmaz mı? Aşk olsun ya. Tövbe. Tövbe, neye düştük be biz. Neyse. Kaç tane? İki tane. Peki. Buyurun. Bir şeyin içine koyalım mı? Olur. Bir çantanın falan. Çanta gibi bir şeyin içine koysanız olur. Peki şöyle bir şeyin içine koyabilirim. Hı hı. Teşekkürler. Bir şey değil. Başka ne alsam? Acaba düşeceğim, hayır. Düşmezsiniz merak etme, ben düşmeye çalıştım olmadı. Niye çalışıyorsun ki? Öyle. <laughs> Öyle. <laughs> Tamam. Tamam da ben birazcık şüphelendim şu kızdan ya. Neyse.
Kaykaya bineceğim. Aa, arkadaşlar ikiz kaykaya biniyorum. Şu anda. Aa, aa, aa. Ay, ne oluyor ya? Aa, tutun beni. Heh. Çok küçük görünüyorsunuz. Yok ya, oraya gelince küçük. Arkadaşlar yeni fark ediyorum. Bakın böyle buraya bindiğimizde, tuttuğumuzda çok küçük görünmüyor muyuz? Bayağı küçük görünüyoruz ama geldiğimizde ayağa kalktığımızda küçük görünüyor. Almayacağım onun için. Uçurtma. Ay, çok istiyordum ben küçüklüğümde uçurtma. Ya. Ama almayacağım maalesef. Ki çünkü ben çocuk değilim. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Beni alır mısınız? Tamam. Teşekkürler. Bir şey değil. Merhabalar. Merhabalar. Sizin yüzme şeyiniz var mı? Yok da yardım eder misiniz yüzmem için? Evet, siz iste yeter ki. Siz isteyin yeter ki. Ay. Ne oluyor be? Siz ne hakla beni öpüyorsunuz? Ya pardon ya. Hı. Benim için yüzer misiniz? Evet. Aa, yüzemem. Uf, kendim yüzeceğim o zaman ben. Pardon pardon, bakar mısınız? Alır mısınız beni? Yine ne oldu? Yüzmeye gideceğim ben. Artık vallahi bırakmam seni. Kendi git. Üf, tamam be. Yüzüm kıyafetleri alacaktım da. Peki. Kendim gideceğim mecburen. <laughs> Ben giderim kendim.
Boğuluyorum, yardım edin. Yüzemeyeceksiniz, niye iniyorsunuz? Neyse, yüzmeyi biliyorum ben. Denizin alt... Nefes alamıyorum ya. Merhaba merhaba. Arkadaşlar videoda ol- olduğumu unutmuşum ya. Neyse. <laughs> Komik video. Evet. Arkadaşlar elmas toplayacağız bugün sizlerle. Bu arada. Pek fazla sizlerle konuşamıyorum maalesef. Çünkü öyle bir şeyler yaptığım için. Şimdi elmas toplayacağız. Daha toplamasını da. Yani her gün bir tane elmas alacağız arkadaşlar. Bugünkü elmasımız renkli bir elmastı. Neyse güzel elmas ama. Evet. Şimdi eşyalarımızı dizelim, yerleştirelim yani. Çok az bir eşya aldık. Bu şeyler, çanta gibi bir şeyler bizde kalsın. Alamadım. Tamam.
Evet, bugünkü videomuz böyleydi. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atıp bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay, la la la.